Belli başlı coğrafyaların belli başlı şehirlerinde bolca yağmur yağması gerekiyor ancak yağmıyor. Su varlığını korumak için su kanunu çıkarılması lazım. Hasat kayıplarını önlemede ileri teknikler uygulanmalı. Su dikkatli kullanılmalı, israf edilmeden kullanılmalı. Çünkü küresel ısınmanın yol açtığı anormal iklimsel aktiviteler bu sorunla bizim
Mevcut kuraklığa karşı aldığımız önlemlerden dolayı bugünden itibaren su dağıtımı beş litreden iki litreye düşürülmüştür. Halkımızın anlayışla karşılamasını rica ederiz. Mevcut kuraklığa karşı aldığımız önlemlerden dolayı.
Temiz ve sağlıklı suyun güvencesi İSKİ Genel Müdürlüğü'ne hoş geldiniz. Acil müdahale gerektiren arıza ihbarlarınız için lütfen sıfırı tuşlayınız. Bekleyenler arasındaki sıra numaranız bin yedi yüz altmış üç.